Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. İster büyük örgülerinde isterseniz de küçük örgülerde kullanabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 2 ve 2'nin katları olarak atalım. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ilk sıramızda düz olarak örüyoruz. Evet, ilk sıramızı tamamladık. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bu sefer de arkasında bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, bir sıra düz ve bir sıra tersimizi ördük. Şimdi modelimi kuracağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir arttırdım. İki ilmeğimi birden kesiyorum. Bir arttırdım. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar arttırdım. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arkasında bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz.
Evet, tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada arttırdığım ilmek vardı. Bunu düz olarak örüyorum. Kestiğim ilmeği ters olarak örüyorum. Arttırdığımı düz, kestiğimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi de düz olarak tamamlıyorum. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Arkasında düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Evet. Birinci modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ilk başta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, bu sıramızı da tamamladık. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir arttırdım. Bir kesiyorum. Bir arttırdım. Bir kesiyorum. Evet. Sıra sonuna kadar bir arttırıp bir kesiyoruz.
Evet, sonuncuyu da aynı şekilde yaptım. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Altta yaptığımız gibi arkada ters olarak öreceğim bütün ilmeklerimi. Arttırdığım ilmekleri düz, kestiğim ilmekleri ters olarak bir sırada gidip geleceğim. Daha sonra yine bir düz bir ters örerek ikinci sıramı da tamamlamış olacağım. Yani buradaki işlemden sonra yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız. Ben sizler için büyük halinde hazırladım arkadaşlar. Modeli daha rahat, daha iyi görebilmeniz açısından şu şekilde göstermek istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yapacak olanlar şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.